Şeytandan Allah'a sığınırım. Ee, Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olan şeyleri indiriyoruz. Bak şeytan Allah'a sığınıyorum. Çok önemli bak. Kur'an'dan müminler için şifa. Yani ruhen ve bedenen şifa. Hastalıklara çözüm. Tedavi edicidir diyor Kur'an. Yani dünyadaki bütün hastalıkların, belaların, dertlerin kökenine indiğimizde ya strestir, ya gerilimdir, ya korkudur, ya tedbirsizliktir. Kur'an bunların hepsine çözümdür diyor Allah. İnşallah. Rahmet olan şeyleri indiriyoruz. Oysa o zalimlere kayıplardan başkasını artırmaz. Evet. Ve de ki Rabbim beni girilecek yere doğru bir girişte girdir ve çıkılacak yerden doğru bir çıkarışta çıkar ve katından bana bir yardımcı bir kuvvet ver. Ee, bu kuvvet Kur'an'da sultan olarak geçiyor. Sultan. Ve sultanla beni yardı, destekle diyor inşallah.
İnşallah.
Bunu daha önce söylemiştik. Yani e, o manevi derinliğe girerken, manevi cezbe haline girerken birisinin yardımcı olması önemlidir. Bir kişinin yardımcı olması önemlidir.
İnşallah.
Tek başına girerse bazen zorlanabilir, zorlanır. Onun için illaki bir yardımcı olması gerekir.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Onlar neredeyse sana vahyettiğimizden başkasını bize karşı düzüp uydurman için seni fitneye düşüreceklerdi. O zaman seni dost edineceklerdi. Mesela biz Mehdi'den bahsetmesek, İttihat-ı İslam'dan bahsetmesek, Türk İslam Birliği'nden bahsetmesek, Darwinizmi, materyalizmi önemsiz görsek desek ya Darwinizm var, materyalizm var. Nerede ki? Zaten rahatız, öyle bir şey yok desek. Ne oluyor o zaman? Bak ayet diyor Allah. Onlar neredeyse sana vahyettiğimizden başkasını bize karşı düzüp uydurman için seni fitneye düşüreceklerdi. O zaman seni dost edineceklerdi. Yani Peygamberimiz hadislerinde diyeceğiz. Diyeceğiz ki Mehdi gelmesin diyeceğiz. İstemiyoruz diyeceğiz haşa. İsa Mesih de gelmesin diyeceğiz haşa. O zaman ne olacak? Adam aziz kardeşim falan diye sana gelip sarılıp muhabbet edecek. Biz böyle bir dostluk istemiyoruz.
İnşallah.
İnşallah.